İş mi arıyorsun? Sıkı dur. Şimdi sana harika haberlerimiz var. Ücretsiz eğitim programlarımızla sadece yeni bir perspektif kazanmakla kalmayıp aynı zamanda iş garantisi de veriyoruz. Asla gizli maliyet yok. Sana güvenli bir kariyer ve mali güvence sunuyoruz. Daha fazla bekleme. Bugün iletişim bilgilerini bırak ve ücretsiz eğitim programımızı sürücü belgesi dahil garantile. Bu eşsiz fırsatı kaçırma. Şimdi kaydol ve ücretsiz tır, otobüs sürücüsü ve servis sürücüsü eğitimimizle işini garantileyerek başla. Biz E A V Akademisiyiz ve seni başarılı bir kariyer başlangıcına kadar destekliyoruz. E A V.